Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, yine birlikteyiz bir canlı yayında. Bu canlı yayında Hafız Esad'la ilgili konuşacağız. Özellikle Hafız Esad'ın da Orta Doğu'da herkesin kendi siyasi ajandaları uğruna herkesle görüştüğünü ortaya koymak önemli. Hafız Esad ayrılık hattını kabul ederek Henry Kissinger'ı şok etti. Henry Kissinger biliyorsunuz 3 Amerikan başkanına başkanlık yapmış Yahudi kökenli bir bilim adamı. Aynı zamanda bizim Türkiye'de İş Bankası yayınlarında Diplomasi diye de kalın bir kitabı var. Yani çok da güzel yazmış, onu söyleyebilirim. Yani bayağı bir kültürel, entelektüel bir insan. Hafız Esad ayrılık hattını kabul ederek Kissinger'ı şok etti. El Mecelle, Suriye Devlet Başkanı ile ABD Dışişleri Bakanı arasındaki kritik bir anda tarihi bir anlaşmaya varmak için yapılan görüşmede neler yaşandığını ortaya koyuyor. Evet, o şeyde verdim. Girişte yapılan anlaşmayı, Arapça anlaşmayı. Yani orada yazıyor, Arapça bilenler okuyabilir. Videonun baş tarafına koydum arkadaşlar. Ekim Savaşı'nın ardından Mekik diplomasisi geldi. El Mecelle iki devlet adamının bir araya gelerek tarihi bir barış anlaşması imzalamayı başardı. Orada da neler yaşandığını anlatıyor. İbrahim Hamidi anlatıyor. İbrahim Hamidi arkadaşlar Mecelle'nin baş <clears throat> yazarı. Evet, bu 2023 tarihli. Londra 1973 Ekim Savaşı. İki başkanın güçlerini birleştirmesi ve güç dengesini değiştirmesiyle Orta Doğu'yu ve dünyayı değiştirdi. Mısır Devlet Başkanı Muhammed Enver Sedat ile, biz Enver Sedat biliyoruz. Genelde Araplarda Muhammed yaygın arkadaşlar. Bizde Mehmet'e çevirmişler Muhammed'e. Muhammed Enver Sedat ile Suriye Devlet Başkanı Hafız Esad'ın zaferi ve yakın koordinasyonları herkesçe biliniyor. Ayrıca atılımdan sonra öncelikleri belirleme, anlaşmalara ve hedeflere ulaşma konusunda, özellikle de Sina ve Golan Tepeleri konusunda görüş ayrılıkları yaşadılar. Ancak Suriye ile İsrail arasında imzalanan ateşkes ve barış anlaşmaları bölge tarihinde önemli kilometre taşları olmaya devam ediyor. Bu anlaşmalar küresel diplomatların onlarca yıldır Orta Doğu'da izlediği yolu belirledi ve bugün de yankılanıyor. El Mecelle bu önemli anlaşmanın nasıl sağlandığına dair önemli ayrıntıları açıklayarak diplomatik perde arkasının tarihi bir anına taşıyor. Bu yeni bakış açısı merhum Suriye Devlet Başkan Yardımcısı Abdülhalim Haddam'ın arşivinden geliyor. Belge hazinesi ABD Dışişleri Bakanı Henry Kissinger da dahil olmak üzere küresel devlet adamlarının mekik diplomasi olarak bilinen yöntemle dünyayı değiştirme şansını yakaladıkları sırada neler yaşandığını tam olarak gösteren resmi tutanaklar ve gizli mesajları içeriyor.
Esad'ın İsrail ile Golan ateşkesini kabul etmesi, Sedat'ın savaştan sonraki adımlarını belirlemesiyle birlikte süreç zaten başlamıştı. Bu süreç Camp David Anlaşması'na kadar uzanıyordu. Bu yolculuk 1976'da Lübnan'a girmeyi, Irak'a yaklaşmayı, Saddam Hüseyin'in iktidara gelmesiyle kopuşu, 1979 devriminden sonra İran'la ittifak kurmayı ve savaşta Irak'a karşı İran'ın yanında yer almayı kapsıyordu. Esad'ın Suriye'deki iç çatışmaları ve 1991 Körfez Savaşı'na katılımı ele alındı. İsraillerle yapılan müzakereler, Golan'daki güvenlik düzenlemelerini ele alan anlaşmalarla sonuçlandı ve Tel Aviv ile Şam arasında normalleşme ve diplomatik ilişkiler kuruldu. Ancak son dakikada bu anlaşmalar kesinleşmedi. Bütün bu gelişmeler bir bakıma Golan Anlaşma ateşkesinin etkisiyle şekillendi. Bu belgenin nasıl hazırlandığı ile ilgili yeni bilgiler Haddam'ın 2005 yılında yıl sonunda kaçmadan önce Şam'dan Paris'e yanında götürdüğü belgelerden elde edildi. <clears throat> ABD Dışişleri Bakanı'nın Esad'ın ayrılık anlaşmasını onaylaması karşısında şaşkınlık ve şaşkınlık içinde kaldığını, danışmanlarından birkaç dakikalığına kenara çekilmelerini istediğini ortaya koyuyor. Odanın kenarına doğru yöneldiğinde tökezleyip neredeyse düşmesi şaşırtıcıydı. İşte tarihteki çarpıcı bir anın hikayesi. Müzakere öncesi şüpheler ve dikkat. Suriye cephesinde kuvvetlerin ayrılması anlaşması görüşmeleri 3 Mayıs 1974'te başladı. Bu görüşmeler Kissinger'ın aracı olması nedeniyle en zorlu ve karmaşık müzakereler arasındaydı. Haddam şöyle diyor: Kissinger Amerika'nın ve küresel Siyonizmin çıkarlarını temsil ederken arabulucu rolünü oynamak zorundaydı ya da en azından onun bu rolü üstlendiğini kabul etmek zorundaydık. Çok dikkatli ve şüpheci olmamız gerekiyordu. Bu nedenle söylediği her söz ve tartıştığı her fikir Dışişleri Bakanı'nın politikaları ve Amerikan şemsiyesi altında barışı sağlama özlemleri açısından çeşitli açılardan sorgulanıyor ve inceleniyor. Bütün bunlar hedeflerimizle tamamen çeliştiği için zihnimizde endişe ve tereddüt uyandırmaya yetiyordu. Ekim Savaşı sırasında İsrail'e yardım etmiş, ona dayanıklılık için gereken her şeyi sağlamış, savaş sırasında ve sonrasında olayların yönlendirilmesinde önemli rol oynamış bir adamla bu algılarla müzakere etmek bizim için kolay değildi. Esad ve Kissinger Sovyet etkisinde yol almak. Kissinger 3 Mayıs 1974 Cuma günü sabah saatlerinde Şam'a vardı. Varışından kısa bir süre sonra Cumhurbaşkanı Esad'ın ofisinde görüşmeler başladı. Haddam Kissinger, İsrail'in sert eleştirilerine rağmen görüşmelerin başında dostça davranmaya, samimiyet ve mizah ortamı yaratmaya çalıştı. Çok sayıda dostane ifadeleri kullandı diye anlatıyor. Sohbet, Sovyet Dışişleri Bakanı Andrei Gromyko'nun o dönem Şam'a yapacağı ziyaret ve ziyarete katılıp katılmayacağı sorusuyla başladı. Cumhurbaşkanı Esad evet kesinlikle diye yanıtladı. Daha sonra Gromyko'nun müzakerelerdeki tarzına dönerek o Gromyko benimle Şam'da görüşmek istiyor. Kissinger ise bunu reddetti ve Kıbrıs'ta görüşmeyi kabul ettiler dedi.
Kissinger, Sovyetler Birliği bir rol oynamak istiyor ama biz buna katılmıyoruz. Tüm kozlar bizim elimizdeyken Sovyetler Birliği ne yapabilir? Onunla herhangi bir Arap ülkesinde görüşmeyi kabul etmeyeceğim. Çünkü bu bölgede bir Sovyet rolü üstlenmeyi kabul ettiğimiz anlamına gelir dedi. Esad Kissinger görüşmesinin tutanaklarına göre şu görüşmeler gerçekleşti. Esad, Sovyetler Birliği'nin bölgedeki bu rolünü görmezden gelemezsiniz ve ben Sovyetlerle her şeyin Cenevre'de yapılması gerektiği konusunda hemfikirim ve Cenevre Konferansı'na ve bölgedeki siyasi çözüme katılmaları gerektiğini düşünüyorum. Sovyetleri dışlamaya veya kenara etmeyi kabul etmiyoruz. Özellikle de ABD'nin İsrail'le olan bağlantısı siyasi çözümde Sovyetlerin rolünün ortadan kaldırılacağı konusunda bize güvence vermiyor. Kissinger, İsrailler Sovyetlerden çekiniyor ve Sovyetlerin çabaları dahil olmasını reddediyor. Birleşmiş Milletler'in katılımıyla hem Amerikalıların hem de Sovyetlerin yokluğunda anlaşmanın imzalanmasına devam etmek mümkün. Esad, İsrail'in tutumu bizi ilgilendirmiyor, bu mantığı kabul etmiyoruz. Kabul edeceksek Amerikan çabalarını reddetmeliyiz. Her halükarda Moskova ziyaretim sırasında onlara ayrılık anlaşmasının Cenevre'de olacağı ve katılacakları konusunda güvence verdim. Son Suriye ziyaretimde Tenizde bunu kabul ettiğinizi unutmayın. Kissinger, evet doğru. Kissinger, Amerika ve küresel Siyonizmin çıkarlarını temsil ederken arabulucu rolünü üstlenmek zorundaydı. Ekim Savaşı sırasında İsrail'e yardım eden bir adamla müzakere etmemiz zordu. Bunu Suriye Başkan Yardımcısı Abdülhalim Haddam söylüyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Evet, yurt dışına kaçıyor kendisi zaten. Bu kaçtığı zaman yanında götürdüğü belgelerden arkadaşlar okuduğum kısım. Tartışma daha sonra ateşkes konusuna kaydı. Kissinger müzakerelerde kendisine yardımcı olacağı için ateşkes talep etti. Esad ise bu talebi reddederek ateşkes meselesi ayrılık anlaşmasıyla bağlantılıdır. Çünkü gençlerimize güçlerimizi konuşlandırdık. Ateşkes bir rahatlama durumuna yol açacaktır ve makul bir süre geçmeden yeniden seferber olmak kolay değildir dedi. Bu konunun görüşülmesinin ardından hava saldırılarının durdurulması, düzenli askeri operasyonların sürdürülmesi konusunda bir anlaşmaya varıldı. Kissinger daha sonra insani nedenlerle yaralı tutukluların serbest bırakılması konusunu gündeme getirdi. Esad bu konunun nihai bir anlaşmaya varma imkanına bağlı olduğunu söyledi. Kissinger, evet. Evet arkadaşlar bu kadar. Yani Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Esad'ın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Haddam biliyorsunuz kaçtı yurt dışına ve orada kendisiyle götürdüğü belgelerden bunu veriyor. Kissinger'la Esad'ın arasındaki anlaşmayı Arapça metnini de verdik arkadaşlar. Girişte videonun ön tarafına koyduk. Arapça bilenler okuyabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.